Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu küçük kızın yapabildiği şeyleri göstereceğim size. <laughs> Kalkar mısın üstümde? İlk şeyimiz ne olsun?
Prenses.
Hayır. Bence ilk İngilizce olsun. Siz de bunu kardeşiniz varsa uygulayabilirsiniz. Hadi başlayalım. İşte arkadaşlar kalemlerimizi bulduk. Şimdi İngilizce öğrenmede. Hadi bakalım. Bunu buraya koyuyoruz. Duru. Yatma kuzum ama.
Yatacağım ben, yatacağım, yatacağım.
Hadi bakalım. Siz de görün diye şöyle yapalım. Bana bakın siz de bir.
<laughs> Baba.
Böyle.
Kalemi babam ya.
Biz Türkçelerini öğrendi, öğrettim. Kardeşime ve İngilizcelerine geçtik. Hadi bakalım. Başlayalım. Böyle görüyor musun Duru renkleri?
Hayır, burada gel yapayım.
Tamam. Ay ay, telefon kaydı.
Telefon
Hadi bakalım. Renklerimizi görüyorsunuz.
Önce benden başlayalım.
Hayır, ben söyleyeceğim rengi İngilizceyi. Sen bulacaksın.
Tamam.
Lütfen purple'ı bul. Aferin. Gösterelim arkadaşlarımıza da. Gördüğünüz gibi purple'ı buldum. Green'i bul. Aferin. Green. <laughs> Siz de öğrenin. Küçük arkadaşlarımız varsa içinizde pink. Pink'i de buldu arkadaşlar. Şimdi de red. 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 Red, red. Red.
Hangisi?
Red.
Sarı mı?
Red. Red.
Kırmızı mı?
Aferin. <laughs> Biraz zorlandık. Hadi bakalım. Yellow. Yellow. Aferin. Orange. Aferin. Şimdi bütün renkleri karıştırıyorum.
<laughs>
Blue. Blue.
Ha, bu mu?
Oh.
Buyamıyorum.
Şunları göstermedim böyle.
Ee, Bu mu?
Blue. İstediğini çek. Blue. Aferin. Şimdi de go stop.
Ne?
Evet. Sen biliyorsun bu oyunu. Bu bir oyun. Hadi başlayalım. Başlıyoruz. Go. Stop. Go. Stop. Döneceksin şimdi. Go. Stop. Go. Stop. Go. Go. Stop.
Ellerin oynayabilir. Go. Stop. Stop. Stop, stop, stop. Gel buraya. Anlamıyordum. Sinir bozuldu. Bu işi de hallettik gibi değil mi?
Evet.
İngilizce halloldu mu?
Oldu. Şimdi, şimdi bir tane
Şimdi beden eğitiminde. Daha doğrusu jimnastikte.
bekliyorum.
Yaptırıyorum. Ben yardımcı oluyorum ona. Ve bunu sadece yatakta yapıyoruz arkadaşlar.
Diyor.
Olmadı. Tekrardan bakalım. Evet. Ayaklarını açman gerekli. Kat ayakta. Öyle değil, öyle değil, öyle değil. Hazır mısın? Taklandı oldu. Sen yapma. Köprüyü deneyelim mi şimdi burada yatarken? Burada ben de işe giriyorum. Çünkü birazcık jimnastik biliyorum. Hadi bakalım yat.
Yattım.
Bacaklarını kıvır.
Koydum.
Kolunu böyle kat.
Kattım.
Bekle. Onda bir yardım edeyim.
<laughs> Çok zor. Jimnastik.
Burada dursun kolu.
<laughs>
Elini aç. Hazır mısın? Ben şimdi senin gövdeni kaldıracağım. Sen de ellerinle ve ayaklarınla kendini tutmaya çalışacaksın.
Hayır istemiyordum. İstemiyorum.
Yapmıyor. Ben yapayım mı, sana göstereyim mi?
Hayır. <laughs>
Küçük köprü ve büyük köprü yapabiliyorum ama. Yapacağım ya.
Evet köprü oydum. Oydum köprü. Ben de bir köprü oydum.
Büyük köprü şimdi küçük köprüde. Küçük köprü pozisyonundan kalkmak biraz zorluyor.
<laughs>
Küçük köprü. <laughs> Bunu sakın yataktan başka bir yerde denemeyin evde.
Evet. Jimnastik çok zor değil mi?
Ama sen küçük köprüyle büyük köprüyü yapmadın. Bir tane köprü yapsak.
Hayır. <laughs>
Arkadaşlar öbür şey için ismini unuttum.
Duru ismi. <laughs>
Başlayacağız. Duru ne yapıyorsun?
Gidiyoruz. Başlamayacağız.
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi Duru. Bu yeteneği ben mi göstersem sen mi? Güzel konuşma. <laughs> Kardeşim de güzel konuşuyor ama ben kat ve kat daha fazla.
Kapayacağım.
Sizinle on beş dakika konuşsam kalbiniz erir. Çok güzel konuşuyorum bazen.
Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup beğenmeyi lütfen unutmayınız. Mesela bunun gibi. İnşallah yapmışsınızdır ve bu videodan <laughs> zevk aldıysanız lütfen beğenin. Çünkü <laughs> bunu yapmak çok zor. Dur bir de kalkar mısın bir? Şunu yapıyorum ben de. Kalk bir kalk. Üstümde. Bu çok zor bir hareket. <laughs> Duru'cum sen büyüdün.
Bilmedim.
Burada yatar mısın be? Sana bak göstereceğim. Arkadaşlar büyük bir sorun. Geliyoruz. Arkadaşlar başladık. Bu hareketi bence sadece ben yapabiliyorum. Yatıyorum ve böyle ayaklarımı istediğim kadar kıvırabiliyorum. Bakın şu an yatıyorum. Böyle ayaklarımı kıvırabiliyorum. Çok zor bir hareket. Dur sen neden küstün? Şu an kameraya çıkmıyor.
Geçmedi.
Ne oldu sana?
Rüya gördüm, korkuttum.
beş saniye içinde kötü rüya mı gördün? What?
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 What? E, tamam yatıyorum, yatıyorum. Bekle, bekle yatıyorum. Yatıyorum, ya, bekle.
Bak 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 sana bir şey yapacağım. I'm sorry for the things of the things I do.
Hadi yatıyorum, tamam tamam ya.
Bu daha çok oyun videosu gibi oldu.
<laughs> Ayağım kopka.
Çok güzel.
Çok çirkin. <laughs>
Ama ablacığım daha çoraplarını yeni değiştirdik.
İyileştirmedik. <laughs>
Dur şaka yapma.
Şaka yapıyorum. Yat yat. Yat yat.
Hazır mısın?
Hadi hadi hadi.
Küçük boynu. <laughs> Biz gün içinde böyleyiz arkadaşlar. Küçük duydum. Aldı göbeğini. Ağzını yiyeceğim. Ağzını alacağım. Ağzını alacağım. Alacağım senin ağzına. Şaka şaka gel gel. Hadi ayağa kalk benim üstümde.
Durun.
Hadi.
Ayağa kalkmayacağım, oturacağım.
Ayağa kalk. Arkadaşlar şu an bu oyun videosuna... <laughs> Böyle. Bum bidam bidam bum bum bum. Bence bu kardeşimle eğlenme videosu oldu. Belki başlıkta
Öyle yazıyordu.
Güzelim. Arkadaşlar kardeşimin yüzüyle ilgili size bir şey göstereceğim. Kalkar mısın bir kuzum? Telefonu alamıyorum. Ablacığım dur bir şurada.
Uyuyacağım ben.
Tamam bekle. Yastıkta uyu.
<laughs>
Yanımda her duruma dahi bir yastık bulunduğunu diyebiliriz. Kardeşimin yüzü çok pürüzsüz ya.
Aa, yastığıma yatma.
Makyaj yapılmış gibi.
Yastığıma yat. <laughs>
Bakın yastığıma yatma yastığıma yat dedi. Duyanlar! Baksanıza şuna yüze. Gülsene bir. Çok tatlı.
Bu.
Sarı saçlı kuzu. <laughs> Ne yapıyorsun? Duru. Ben senden kat be kat daha güçlüyüm.
Ben gücüyüm.
Tık tık. <laughs> Yüzüm acıdı. Bım bım. Ya, telefon alıyor arkadaşlar. Video bu kadar yeter mi?
Gel hadi.
Bence yeter. Hadi arkadaşlara bay bay diyelim. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın da bakalım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi de.
Beğenmeyin. Tekrardan çekebiliriz.
Delirdin mi sen?
Bir
Arkadaşlar hadi herkese görüşürüz.
Hadi videomuza bakalım.
Görüşürüz daha vid- videoyu çekiyoruz ya. Hadi görüşürüz de.
<laughs> Görüşürüz.